Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir şey yapacağız. Neydi onun da? Unturned'de nasıl save silinir, nasıl yüklenir onu öğreteceğim. Öncelikle bir dakika. Öncelikle bilgisayarınız ister Windows 8 olsun, ister Windows 7 olsun. Benimki Windows 8 böyle. Neyse. Bunlar da oyun işte. Bunu çekiyorum, bunu çekiyorum, onu çekiyorum, ama onu çekmiyorum. Ara kısmına başla, hani Windows 7'de başla çıkacak, Windows 8'de ise böyle sol tıkla ara diyorsunuz. Buraya Regedit diye bir dosya çıkacak. Hayır, çıkmadı, yanlış oldu. Pardon. Ara. Regedit miydi? Yok. Allah Allah, dur bir dakika, neydi? Regedit miydi? Heh. Regedit yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu ben videonun altında ismini vereceğim. Regedit yazıyorsunuz. Tabi sizde böyle çıkmayacak. Şunu kapat abi. Şunu da kapa. Şunu da kapa. Evet, size normalde böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Burada ikinci butona tıklıyorsunuz. Buradan software yazıyor işte. İngilizcem kötüdür. Yani sondan üçüncüye tıklıyorsunuz. Burada bir dakika, şimdi ben bulayım adını söyleyeceğim size. Yani bayağı bir aşağı ineceksiniz şu sistemle falan. Heh. Bir dakika söyle. Smart Drives Games yazıyor burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Arttan 10, 12 ya da 13. sıra işte. Burada şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Unturned oynadığımız şeyler burada. Böyle ben bunu verdiğim. Verdiğiniz zaman masa üstüne CD kaydet. Ettik mi arkadaşlar? Ettik. Bu burada çıkıyor. Sizde başka simge de çıkabilir. Ondan sonra bunu sil diyoruz arkadaşlar. Sildik. Ondan sonra işiniz bitti. Ondan sonra videonu çektiniz, herhangi başka bir şey oldu. Ondan sonra biz bunu nasıl yükleriz? Öyle atırmaz böyle atırmaz derseniz. Onu da söyleyeyim. Buraya iki sol tıklarsanız işte böyle bir şey gelecek. Ya okumayın işte, okumaya gerek yok. Evet diyorsunuz, tamam diyorsunuz, tamam. Bu kadar basit, bunu silebilirsiniz. Evet, hatta tekrar bakalım. Regedit değil. Regedit miydi? Aynen. Unturned işte sizde yine böyle çıkacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim oynadıklarımın hepsi burada. Bakalım açıyor mu? En son açmıyordu ama.
Aynen, açmıyor. Ya bunu resetlemek lazım. Bir arada da video yüklüyorum arkadaşlar. GTA San Andreas bölüm 6. Diyecek dur şimdi. Tamam. Başka diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Beğenin ve abone olursanız bana destek çıkmak için her şeyi yapmış olursunuz. Video çektiğim ya OBS işte bunu kurulumunu anlatacağım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.